Merhaba arkadaşlar, Güneşli Günler kanalına hoş geldiniz. Ve bugün sizlerle bir tane sürpriz olsun diye söylemeyeceğim. 1, 2, 3. Bir oyuncak açacağız. Ama ne olduğunu size söylemeyeceğim çünkü sürpriz olacak. <laughs> 1, 2, 3. Ta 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 ta! Çok heyecanlıyım. Olmadı.
Gel anne yardım etsin.
Ha, çok kolay oldu. İşte minişlerimiz. Nereden açılıyor? Nereden? Nereden? Nereden?
Göster anneciğim bize. Döndür bakalım.
<laughs> Çok tatlı bir tane.
Bakalım.
Çok tatlı bir tane kirpi çıktı miniş olarak. Bir tane de galiba bu bir yarasa ama ben anlayamadım. Siz anladınızsa yorumda yazın.
Evet, o bir yarasa.
He, tamam. Bir tane de çok şirin ayı gibi bir şey.
<laughs> Anneciğim o sanırım sincaba benziyor.
Kuyruğu yok, kuyruğu. <laughs> Bir de çok şirin ama çok şirin. Bir tane.
Aa, o bir fare galiba.
Bir fare gibi bir şey. Kuyruğunu yanlış mı yapmışlar? Evet arkadaşlar, bu da benim, bu minişler de benim ilk minişlerim doğrusu. Bir tane de çok şirin bir tilki. Galiba en sevdiklerim. Galiba en sevdiklerim.
Hı, bu kirpi.
Şu. Evet biliyorum.
Bu yarasa.
Bu ikisini sevdim ben en çok.
Hı. Adını da söyleyelim. Pet Star Little'mış. Göster kutuyu.
Pet Star Little.
Evet. Biz bunu Trendyol'dan aldık. Sanırım 80 lira civarında bir şeydi.
Beğendin mi?
Beğendim, harika.
Güle güle oyna bakalım. Neler yapmayı düşünüyorsun bunlarla?
Aslında bilmiyorum ama bir şeyler uyduracağım kafadan.
Tamam. Kapatalım mı videomuzu?
Hayır hayır, şöyle dizelim. Şunu çıkarmayı düşünüyorum.
Bence o kutuyu da dekor olarak kullanabilirsin.
Ama bunlar minişlerim için yatak olacak. Bu kadardı videomuz. Ama ilk önce bir dizeyim. Durmuyor herhalde. Domino gibi oynatacağım ben. Şimdi şunları.
Kaç santim olduklarını da ölçelim. Getir minişini. Şuraya tutalım. Koy bakalım. İşte böyle 5 santim kadarmış bunlar.
Evet. Şimdi sizlerle bir domino oynayacağım. Videomuz bu kadar olacak. 1, 2, 3.
<laughs>
İşte.
Neyse, fena değil.
Sonraki videomuzda görüşürüz. Güneşli Günler kanalını takip etmeyi unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. En çok hangisini beğendiniz onu da yorumlayın. Öpücükler, kalpler ve güller ve güzel her şey.